Arkadaşlarımız şu anda beton atıyorlar. Biraz modern teknolojiyi kullanıyorlar. Biraz da ilkel. Ustabaşı Hayri. Hayri nasıl gidiyor? Yoruldun mu?
Yoruldum yoruldum. Hem de iyi yoruldum.
Necmi Usta nasıl gidiyor?
İyiyim Allah şükürler olsun.
Yoruldun mu yoksa?
Biraz.
Ben hiç yorulmadım.
Değil mi?
<laughs> Ondan mı acaba?
Daha ötekini de.
Aynen arkadaşlar, bu iş bitecek ha.
Oğlum bu ne lan? Oraları bırak ne ha? Sırtını diyorsun, sırtını öyle değil.
Hayır hayır, öteki tarafta.
Hey maşallah hay.
Alo. Öteki tarafta, bu tarafa. Ha ha öyle.
Orayı bırak, orayı bırak.
Ya gelsin daha.
Ha.
Alt tarafa doğru, alt tarafa doğru bak.
Ben bana desem bunlar ayarlardık lan.
Yavaş, kolonları yavaş yani.
Diğer arkadaşımız burada kolonları dolduruyor.
Vay mübarek kolon dolmadı gitti.
İşi ölmez mi yapıyorsun lan? He?
He?
İşi ölmez yapıyorsun.
Hatırımı ver bana sen abi.
Bunu al. Bu da çek.
Hayri gibi ustan olsun, hiç pompaya gerek yok. Pompa gibi adam. Kuvvetli. Şuraya bak. Tüm betonları çekiyor.
Yok bunu baştan izleseydim çok daha kolay olur.
Çek Hayri çek. Bu daha güzel değil mi Gelberi'den?
Bak abi.
Yollarda beton döküyorlar, hep bunu kullanıyorlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha. Aa, bu da var bak.
Bunlar canavar ya.
Al abi.
Bunu çok sulamak lazım değil mi abi?
Tabii.
Artık yer kalmadı lan.
Mehmet abi hamur göndert. Geliyor. Hamur geliyor.
Abi külçe de abi çok abi.
Hacı. Aynı abiyle bir köye gittik. Aynı abiyle mikserli beton döküyor.
He?
Az dinle beni.
He?
Aynı abiyle bir köye gittik.
He?
Kirazda, Kiraz'da bir köyü var. Şeyde gemi.